Evet. Bugün böyle buyurdu Zerdüşt'te. Güneşe Zerdüşt'ün bakış açısını, bakış şeklini anlamış oluyoruz. Son günlerde iyice bunalan toplumumuzda gereksiz işlerle ilgilenen aydınlarımız türedi. Tabii bu yıllardır var. Bu aydınlara aydın demek bana pek uymuyor açıkçası. Ben bir cahil olarak bunlara aydın gözüyle bakmıyorum. Tam anlamıyla bir şarlatan tipler. Neymiş efendim? Osman Kavala serbest bırakılsınmış. Demirtaş serbest bırakılsınmış. Peki bu toplumun temelini oluşturan bu halk, bu asgari ücretli, geçinmek zorunda olan insanlar ne yapacak? Onlara hiç indiniz mi? Tabana indiniz mi? Halkın oluşması için neler gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Bu halkın ilerleyebilmesi için tabanın daha bilinçli olması gerekmiyor mu? Bununla ilgilenmeniz gerekmiyor mu? Benim uğradığım haksızlıklar, asgari ücretlilerin veya bunun benzeri gelir düzeyi düşük olan insanların çocukları okuyamıyor. Ve maalesef siz gibi şarlatan bir aydın olamıyor. Evet, şarlatan aydınlar. Artık eşek bayramını yaklaştırıyorum gittikçe. Bu ikinci videom. Bugün duyduklarım beni çıldırtma noktasına getirdi. Ya biz insanız. Biz Türk'üz. Bu toplumda bizim çocuklarımızın da okumaya, bizim çocuklarımızın da aydınlanmaya ihtiyacı var. Fakat siz gibi şarlatanlar yüzünden değil. Evet, ben bu toplumda dedemi, babamı bir şekilde bu vatana hizmet eder gördüm. Bir şeyler yaptı bu vatan için. Bense aynı. Vergimi verdim, askerliğimi yaptım ama geldiğim nokta belli. Kölelik. Evet, siz şarlatan aydınlara kölelik. Kendini bilmez, ukala, gerizekalı, zenginleri savunmak zorunda kalan aydınlara kölelik. Peki soruyorum size, hangi biriniz bir emeklilikte yaşa takılanın sorunlarıyla ilgilendiniz? Ya onun çocukları? Hı? Onların düştüğü psikolojik durumları, yıllardır yaşadığı mahpus hayatlarını, sokağa çıkamamalarını kaç defa ilgilendiniz? Bir teröriste gösterdiğiniz özeni bu masum, mağdur insanlara gösterdiniz mi? Siz aydınsınız ha. Yazıklar olsun size aydın gibi. Bakın söyleyeyim. Sizin kadar olmasa, sizin kadar ileri seviyede bilgim olmasa bile, belki yüzeyde olan o şeyleri topladınız, bir yerlere geldiniz, bir makamlara geldiniz. Peki halk olarak benim sabrımın üstüne gelebilir misiniz? Ben yıllardır bu devlete hizmet için varım. Nasıl varım? Bütün yokluğuma rağmen devletime sadığım. Bu vatanıma sadığım. Bir tane şarlatanı savunmadım siz gibi. Siz gibi bir teröristi, bir üçkağıtçı kapitalisti, NATO'ya hizmet eden, emperyalizme hizmet eden bir insanı savunmadım.
Her şeye rağmen yalakalık yapmadım. Alnımın teriyle çocuklarımı okuttum, devletime vergimi verdim. Emekliliğimi hak ettiğim halde şu anda olamıyorum. Ki buna sağlayan gene gelmiş geçmiş hükümetler, isim mevzu bahis değil. Fakat hiçbir zaman siz bizim mağduriyetimizi göz önüne bulundurmadınız. Vay efendim filanca azınlık şöyle, filancı feşmanlık böyle. Ya biz azınlık mıyız ya? Biz Türk'üz ya. Bu devletin temeliyiz. Uğradığımız mağduriyetler ne olacak? Evet. Ey büyük yıldız, aydınlattıkların olmasaydı nice olurdu ki senin mutluluğun diyor. Evet. Siz aydınlar bizi aydınlatmak zorundasınız. Siz güneş olmalısınız. Bizi aydınlatmak için var olmalısınız. Biz toprağın altındaki ölü canlarız. Bizi diriltmek zorundasınız. Bizi dirilteceksiniz ki biz tohumuz, toprağa düşmüş mağdur tohumlarız. Güneş bekliyoruz. Çıkmışsınız, üçkağıtçı, düzenbaz, nerede insanlar onları savunuyorsunuz. Yazıklar olsun sizin aydınlığınıza. Evet, Zerdüşt bizi aydınlatıyor. Bir yabancı filozof, benim toprağımdan çıkmayan fakat dünyayı aydınlatıyor. Benim mağduriyetime ses oluyor. Diyor ki, ey büyük yıldız diyor, aydınlattıkların olmasaydı nice olurdu ki senin mutluluğun. 10 yıldır mağaranın üstünde yükselir durursun. Biz kaç on yıllar geçti. Cumhuriyet kuruldu kurulalı, gerizekalı aydınların yönetiminde, aydınlatmasında biz toprakta çürüdük. Evet, Türk evlatları çürüdü ne yazık ki. Cahil, köhneleşmiş fikirlerinizde yerle bir oldu ama bundan sonra bitecek. Biz cahillerin gözünden sizlere öyle bir bakacağız ki utanacaksınız, yerin dibine geçeceksiniz. Artık bundan sonra uyanıyoruz. Topraktan filizleniyoruz. Anadolu Türk'ü, Anadolu insanı artık uyanacak. Siz gibi aydınlara prim vermeyecek. Demirtaşların, Kavalaların, vatan hainlerinin savunucularını televizyonlarda savunamayacaksınız. Orada burada savunamayacaksınız. Savunduğunuz biz Anadolu'nun gerçek sahipleri. Yani biz mağdurlar artık diriliyoruz. Bekleyin bizi. Yakındır. Evet, biz Nietzsche'lerin, Nesimilerin, Pir Sultanların, Hacı Bektaş Velilerin, Yunus Emre'nin torunlarıyız. Bu topraklarda felsefenin ışığında, o büyük güneşin, fikir güneşinin ışığında bu topraklarda bitiyoruz. Artık toprağın üstüne çıktık. Geliyoruz ve bizim bayramımız yakın. Nietzsche'nin deyimiyle eşek bayramı yakın. Cahilin penceresinden görüyorum bunu. Cahilin penceresinden ışığı görüyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.